Reyting rekorları kıran ilk sezonundan bu yana zirveden inmeyen Kuruluş Osman'ın iki başarılı oyuncusu bu hafta Dizi TV'de konuğumuz. Yusuf karakterine hayat veren Ali Önsöz ve Begüm Hatun'la karşımıza çıkan Buçe Buse Kahraman. Ali Önsöz'e Kuruluş Osman macerasına katıldığı günden bu yana set günlerinin nasıl geçtiğini sorarak başlamak istiyoruz.
Vallahi güzel geçiyor. Bayağı bir piştik aslında buradaki süreçte ve hani karakterin de gidişatı açıkçası benim hoşuma gidiyor. İşte bu saldırılardan sonra içeride böyle hani vicdanı ve mantığıyla birlikte hareket edip aslında doğru yolda olmaya çalışan bir karaktere doğru evrilmek benim için çok keyifli.
Hele bırak! Bizim başımız dik. Ucunda ölüm dahi olsa kendimiz gideriz. Alplar! Kaldırın başınızı. Ölüm bize şandır, şereftir. Yüce Allah'tan tek dileğim bu soysuzları bizim ölümümüzle sevindirmesin. Vaziyeti kötü olan alpları yakındaki obaya bıraktık beyim. Ama asıl mesele bütün obalardadır. Bütün suları zehirlemişler. Ahali kırılır geçer. Can vermektedir beyim.
Begüm Hatun'un İlbay'la kurduğu ittifak yüzünden kardeşi Yusuf'la yolları ayrılmış olsa da genç kadının kardeşine olan sevgisi baki.
Yusuf onun her şeyi. Zaten hani ailesinde de yakında gördüğümüz tek insan. Yıllar boyu birlikte mücadele etmişler. O yüzden de hayatta güvenebildiği tek insan. Bu yüzden her şeyi kardeşi ve kendisi için yapıyor. O yüzden kardeşi onun büyük bir parçası diyebilirim.
Ben İlbay'la evlenip devlete hükmederken sen de beyliğimizi büyüteceksin. Aklını kullan Yusuf. Ben her şeyi ikimiz için ederim. Öldürecekler seni. Buradaki herkesi de öldürecekler.
Senin koluna ne oldu? İyi misin?
Ölürsün derim sana, ölür. Sen beni mi düşünürsün hala? Kardeşim, yiğit dedin, düştüğü yerden kalkmasını da bilir. Hı? Hata ettin. Ağır da olsa bedelini ödedin.
Begüm Hatun'un Kuruluş Osman'daki hikayesi başladığı andan itibaren kafamızda oluşan hırslı bir kadın profili var. Bu hırs Begüm Hatun'u içinden çıkılmaz durumlara sokuyor.
Çok hırslı ve güç aşığı bir karakter. Benim için de öyle. O yüzden de çok zor yanları da var karakterin. Bu hırsı onun tamamen daha ileriye gitmesiyle ilgili ve aslında kardeşiyle birlikte yerini güçlendirmek istemesiyle ilgili. Bazen de bu hırsı yüzünden hem doğru şeyler yapıyor hem de daha yanlış yollara gidebiliyor. Karakter açısından ve oynarken de o bana zevk veren bir şey. Çünkü hep ne olacak acaba, şimdi ne yaşayacak karakter diye bekliyorum.
Begüm Hatun! Haydi!
Siz varın gidin. Ben arkadan dolaşacağım.
Ettiğiniz oyuna düşmeyeceğim. Bugün gebereceksin Bala. Haydi! Sofya Bala Hatun'u aramaya çıktığımızda bizimleydi. Ama epeydir ortalıklarda yoktur. Ordusunun da başında değildi. Diyeceğim o ki bu kızıl şeytandan her şey beklenir. İpini çok gevşetmemek gerek. Adım kadar eminim kendi başına bir işler çevirir.
Hikaye gereği çok fazla aksiyon sahnesi içinde yer alıyorsunuz. Adrenalini yüksek bu sahneler size nasıl hissettiriyor? Zorlandığınız anlar oluyor mu?
O zaman çok heyecanlıydım. Aynı heyecan yine devam ediyor. Tabii böyle daha o aksiyon sahnelerinin nasıl olacağı ile ilgili bir gerilim vardı üzerimde. Çok heyecanlanıyordum sahneden önce ve biraz da panikliyordum aslında. Ama şimdi o yerini daha da heyecanlanmaya ama bu sefer o sahneler için heyecanlanmaya bıraktı. Keşke daha fazla aksiyon sahnesi olsa, atlarla daha çok haşır neşir olsak diye hissediyorum. Tabii insanın kendinde bu değişimi gözlemlemesi de çok iyi hissettiriyor. Oyuncu olarak da rolüne daha sıkı sarılmasını sağlıyor.
Benim balama neler ettin? Şimdi yaptıklarının hesabını vereceksin.
Beni öldüreceklerini bile bile tuzağa çektin ha Yusuf?
Sana dedim. Yapma dedim, etme dedim. Dinlemedin beni.
Sana verdiğim emeklere yazıklar olsun.
Sen ölmeyi en başında hak ettin abla.
Keyifli röportajlarımızın sonunda son olarak Ali Önsöz ve Buçe Buse Kahraman'dan gelecek günler tüyosu istiyoruz. Bakalım başarılı oyuncular bize karakterler cephesinden neler söyleyecekler.
Vallahi kötü günler geride kaldı. Sırada daha kötü günler var. Yok yok. Nasıl değerlendiririm? Yani ben de açıkçası merakla bekliyorum. Yani devamında neler olacak? Çünkü dediğin gibi evet çok harbiden badireler atlattılar. Birkaç kişiyle birlikte özellikle. Ama hani bu onu bence daha sağlam birine dönüştürebilir. Hani öldürmeyen şey güçlendirir gibi.
İnşallah güzel günler <laughs> görürüz demek isterim. Vallahi ben de bilemiyorum.
Ezeline geldi, küstahça sırıtırsın. Sen nasıl bir şey çıktın?
Ben değil, siz ölüme gidersiniz. Nökerler! Sen haklıymışsın İlbay Bey. İnsanın kardeşi de olsa hainlik edebilirmiş.
Aslında hem Yusuf hem Begüm Hatun cephesinde merak ettiğimiz çok şey var. Mesela Yusuf'un Fatma Hatun'a olan duyguları nereye varacak? İlbay'la kurduğu ittifak yüzünden itibarını kaybeden Begüm Hatun'u neler bekliyor? Elbette ki tüm sorularımızın cevapları her çarşamba akşamı yeni bölümüyle izleyiciyle buluşan Kuruluş Osman'da. Neler olacağını hep birlikte izleyip göreceğiz.
Ne olursa olsun her türlü zorlukta yüzün bile gölgelenmeden dimdik ayakta durursun.
Ne olurmuş o vakit?
Yeniden sevdalanır.
Osman başka düşmana benzemez.
Sen pek mi hayransın Osman'a?
Ben de başka düşmana benzemem.
Osman bu gece geberip gidecek. Kadir gecesinde derece sağ. Dualar ve rüzgar bizim ardımızdadır. Sakın ha, sakın ha inancınızı kaybetmeyesiniz. Zafer ve cennet bize vaat edilmiştir.